Murad'ın durgunluğu sizi aldatmasın. Mutlaka saldıracak. Bugün değilse yarın. Murad değilse başkası.
Devletler ihtimallerle yönetilmez kardinal.
İhmallerle de yönetilmez imparator. Devletler ancak alınan güçlü kararlarla yönetilir.
Konuşmadan büyük bir teklifin eşiğindeymişiz gibi hissediyorum.
Vatikan olarak Türklerin hayatımızda olmadığı yeni bir dünya düzeni kuruyoruz.
Kışkırtıcı. Kulağa hoş geliyor ama bu defalarca denendi kardinal.
Bu defa Hristiyanlar olarak Türkleri daha güçlü bir şekilde karşılayacağız.
Ya biz bu düzenin içinde olmak istemezsek?
Bu bir haçlı seferidir imparator. Ya bizimlesiniz ya Müslümanların tarafında.
Bizden beklentiniz nedir?
Adalar Denizi'nde faaliyet yürüten bir korsan var. Korsan Capello. Epey gemisi var. Onun gemileriyle savaşçılarımızı Macar ülkesine, Hristiyanlık alemin saygın kılıcı General Yanoş'un emrine göndereceğiz. Bunun masrafını siz karşılayacaksınız. Bizans İmparatorluğu bizimle mi, değil mi?
Papa Hazretlerine saygılarımı ve selamlarımı iletin. Ortodoks dünyasının hamisi olan Bizans İmparatorluğu bu zorlu yolculukta kendilerini yalnız bırakmayacaktır.